Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Doom iki bin on altı oynuyoruz. Yani zaten daha fazla bir şey dememe gerek yok. Çok kişi Doom'u biliyordur. O zaman lafı da çok uzatmadan hadi videoya geçelim.
They are rage, brutal, without mercy.
Oyuna geçelim.
But you, you will be worse. Rip and tear until it is done.
Onlar, onlar sinirli. Ee, ne dedi? Ama <laughs> çevirmeye uğraşamayacağım. Evet ve oyunumuz başladı. Bunları hemen alalım. Güzel. Ee, şuradan devam. Arkadaşlar bu seri bittikten sonra bu oyunun speedrun'ını yapmayı düşünüyorum. No major, yani glitchless any percent speedrun yapma istiyorum.
We have to contain this.
O yüzden yani bilginiz olsun. <laughs> Çok da bir şey diyemedim. Bu arada bunu saklamamız lazım dedi. Ve Praetor Armor. Bak burada başka bir şeyler var mı ya? Hiç incelememiştim. Neyse. Zaten önemli değil. Bu arada sinematiklerde çok konuşmayacağım. Şu çok iyi. Ya bu Praetor Armor. Armor çok güzel gözüküyor ya. Praetor zırhı. Benim Doom oyunlarında en sevdiğim zırh. Sonraki oyunlarda Doom Guy kendisi zırhı biraz daha güncelliyor. Ee, sonra Dark Age'de zaten zırh daha medieval bir havada. Ama bence en iyisi iki bin on altının Praetor zırhı.
Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online.
Ha, tamam, bunu açmamız gerekiyormuş.
Welcome. I'm Doctor Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
Diyor ki beraber çalışarak bu durumu çözebiliriz. İkimizin de yararına olacak şekilde. Bu ne? Glory Kill. F'ye basarak Glory Kill yapacağım. Nice.
Ya da şu, ilk kere arda arda basınca da yapabiliyoruz. Çünkü bunların canları o kadar düşük. Shotgun güzel. Ooh, nice. Hadi başlayalım. Var oyunu oynarken bulduğum bir şey var.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Şimdi şunu patlatalım önce. Şunları önce bir patlatalım da sonradan sıkıntı çıkarmasın. Ee, bir şurada var. Başka nerede var? Onlar bize de hasar verdiğinden sıkıntı. Şimdi buna hem yumruğa yumruk atabiliyoruz P V P ile, hem yumruk spamlayıp hem bunu spamlayırsak bu oluyor. Çok hızlı yumruk atabiliyoruz. Ve bu yumrukta mesela o az önce e, shotgun'la ağzına vurduğum şeytana mesela üç kere de üç yumrukta öldürebiliyoruz.
Demonic presence at unsafe levels.
Az öncekine tek at, iki atabiliyoruz gördüğünüz üzere.
Lockdown in effect.
O yüzden gayet iyi. Ee, sonra bu bir Gore Nest. Burayı basınca canavarlar spawnlanacak her yerde. O yüzden önce bir arenadaki bu zırhları toplasak güzel olur. Şöyle başka nerede var? Bu zırh. Güzel. Başka başka. O can. Böyle. Heh, şurada az zırh var. Ee, başka da yok gibi duruyor. Değil mi? Evet. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi bu oyunda durursak <laughs> öldüğümüz için sürekli hareket etmem lazım.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Bir de tutturabilsem. Ah bir de tutturabilsem. Ee, aa, ay, e, tamam. İnsan sen bir orada. Sana da şöyle iki yumruk. Güzel. Ee, sen şöyle bir yumruk.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Tutturamıyorum. Hayır. Şöyle tamam. Ee, bu arada Glory Kill alınca canımız dolduğundan almak önemli. Ee, başka sen varsın. Şöyle güzel. Tamam, başka başka kim var başka? S- tamam gördüm. Geliyorum, bekle. Kaçma. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ee, tamam bitti. Güzel. Nice. Devam edebiliriz.
Demonic presence eliminated.
Hadi açıl.
Lockdown disengaged.
Açıl. Açıl.
Açıl. Açıl. Açıl. Açıl. Açıldı.
He cannot be allowed to leave this place.
Tamam, sus hadi. Devam et.
He would ruin everything.
Hadi. Tamam tamam anladık. Tamam ha.
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last twenty-four hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes. But it was worth the risk, I assure you.
Çevirmeye hiç uğraşmayacağım. Bunu hikayeye önem vermiyoruz. Burada kafa patlatmaya önem veriyoruz. Ya valla hani şu oyunu e, şunları toplayalım. yüzde yüz bitirmek istiyorum oyunu. yüzde yüz her şeyi yaparak. Valla şimdi bir tane şarkı albümü satın aldığınızı düşünün ve yanına oyun veriyorlar şarkı albümünün yanına. Öyle bir oyun Doom hani. Şöyle bunları bir yumruk bir iki shotgun kombosuyla indirebiliriz. Ya da tek shotgun tek yumruk. Şu can lazım kanka. Ya yumruk nasıl tutmuyor? Şöyle senden biraz can toparlayalım şurada. Zırhı aldık. Tamam. Bunu indirdim. Şurada bir tane var. Az düz olanmış. Ya tamam. Ee, mermi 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 şurada var. Tamam. Şunu da indirdik. Tamam. Ee, nice bitti. Şurada hemen toplanabilir ne varsa toplayalım. İlerleyen dönem için. Hani önemli. Lazım olur eninde sonunda. İlla ki lazım olacaktır yani. Değil mi? Haklıyım bence. Şunları alalım. Ee, başka ne var? Başka şu var. Şunu alayım. Ee, baş... Heh, bu var. Galiba bu da sonuncuydu zaten. Evet, artık gidebiliriz. Devam. Oo, şöyle zıpla zıplaya çayırlarda. Hadi. Çık. Tamam. Şuradan devam edelim. Şuna. Heh, zıplayamadım oraya. Şöyle.
Ha, oyuncak. Nice. Şuradan şu mavi kart alalım. Bu oyuncaklar da gizem olarak sayılıyor. Bu gizemler de bize silahımızı upgrade etmek için upgrade puanları veriyor. Hmm, bomba. Ben şuraya gidelim. Hmm, çok uzağa indim ben. Ee, tamam. Şuradan devam edelim. Gerçi bunları hiç mermi harcamayalım. Çünkü sadece şu yetiyor. Ee, tamam. Şuradan devam edelim. Hadi bomba dolar mısın artık? Hadi. Dolar artık. Dol gari. Alo. Hadi. Heh. Tamam, güzel. Ha, tamam, burayı da kolayca temizledik. Bu otomap'ler bizi direkt map'in map'i gösteriyor. Nereye gidebilirsin? Nerede var falan filan. Çok önemli değil. Şöyle şuradan devam edelim. Asıl önemli olan bunlar. Bunlar da zırhımızı geliştiriyoruz. Nice. Ee, Tracer upgrade ee, şimdi ilk ben bunu yükseltmek istiyorum. Ee, sonra bunu, sonra sonra bunu, en son artık bu ikisini yükseltebiliriz. Ee, silah upgrade'imiz yok. Ee, bu data zımbırtılarına bakalım hızlıca. Ee, burada bir şey kaçırmadıksak. Şunları da şunları da e, bakalım. Sıkıntı çıkmasın. Ee, işte tamam. Ee, şimdi onu aldık. Tamam, şuradan devam edelim. Bir buradan indirelim de. Ha, kaçmayın la. Dur. Hocam kaçıyor la. Neyse kaçtılar. Bu nereden geldi la? Neyse hadi. Devam edelim. Ee, şuradan şunu vuralım. Ha, tamam. Ar- arena başladı. Şunu şöyle at, şurada varil var, şurada varil var, şurada varil var. Dikkat. Dikkat. Tamam, şurada varil var. Dikkat edelim o varile. Ee, yanlışlıkla sıkıp kendimizi haşet etmeyelim. Tamam. Devam edelim şuradan. Ee, tamam zırh. Şöyle bir tane Ya bomba boşa gitti. Neyse. Şöyle bir tane bomba atalım oraya. Evet, nerede çıkacağını biliyordum. Yalan olmasın. Hani <laughs> her çıkacağını bilmesem zaten atmazdım. Ee, baş... Oh, tamam. Şimdi burada bir de böyle şarteller bulabiliyoruz map boyunca. Şunu açalım. Evet. Bu şartellerde buradaki kapılar açıyor. Bunlar da yine gizem. Bunları da bularak silah upgrade alabiliyoruz. Ve çoğunda savaş oluyor böyle. Tabi ölmem umarım burada. Ölmem, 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 ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yo, ne ölmesi? Ne ölmesi? Ölmedim ki. Yo, ne ölmesi? C- Yo, canım bile azalmadı. Yo, bir şey olmadı. Bir şey gördünüz mü? Ben görmedim vallahi. Hani ben görmedim. Bir şey gördünüz mü siz? Ben hiçbir şey görmedim. Neyse de. Şimdi şuradan devam edelim şöyle. Şu drone'u. Oradan gitmeden önce şuraya bir bakalım. Şöyle arkadan dolaş. Heh. Şunu al. Can, mermi, zırh. Güzel. Şimdi bu oyunda silah modları var. Bunlar ne işe yarıyor? Silahımızın güçlenmesine ç- çalışıyor. Şimdi burada oyunun en iyi silah modlarından birini alacağım. Explosive Shot. Bu oyunun en iyi silah modlarından biri. Şunu ver bana. Teşekkür ederim. Ee, şimdi bunu direkt bir yükseltelim önce. Ee, şuradan Explosive Shot. Ee, şimdi şunu ver. Güzel. Devam. Buradan zırh. Bomba. Bomba. Gel buraya. Ya, hayır, e, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yok, sakin. Sıkıntı yok. No problem. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Ölmüyorum. No problem. Tamam, ölmüştür. Net. Net bilgidir. Ölmemiş. Öldürelim. Tam burayı temizledik. Burada bir şey yok. Şöyle devam edelim. Şuradan. Ve map'teki son oyuncak. Kaldır.
Şöyle. Vallahi hiç öyle şu oyunun ismi yok hani. Ay zombilere de çok şey davranmayayım. Hay onları da şey falan. Bana eğer oyunda yapabiliyorsam kullanırım bug'ları. Ya da böyle garip yerleri. Tamam. Aa, nereden çıktın sen? <laughs> Çok iyi uçtu lan. Uy, uçtu. Şuradan devam edelim. Şimdi burada biri çıkacak mı? Evet. Şunun kafasına bir tane attıktan sonra şöyle öldürelim. iki F. Arkamda bir tane bu var. iki F. Şuradan biraz can alalım. Güzel bir şekilde. Tamam. Bam. Kafana. Zırh. Can. Ve bu kadar. Tamam. Ve şuradan gidelim, belki bir şey vardır. Ve hiçbir şey yok. Tamam. Hop. Ee, zırh, can falan. Buradan gidersek daha karlı olur bizim için. Böyle buraya. Uh. Ee, onun nasıl reaksiyon göster onu bile bilmiyorum. Bıraktım şunu. Ee, başka ne var? Mermi var şurada. Mermiyi al. Ee, kafasına bir. Ve tamam. Güzel. Burayı da geçtiğimize göre devam edebiliriz. Zorlu. Tak. Map'i yine lootlamanızı öneririm çünkü bir sonraki bölüme geçerken de elinizde ne varsa onu kullanıyorsunuz. Şöyle, belki bir tane mermi vardır ya. Bir tane ha var, evet. Bir tane mermi. Şimdi devam edebilirim. Devam edebilirim. Şuradan şöyle buradan geldik. Ve bölümün sonu.
Welcome to the U A C.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Now two hundred twenty-one accident-free days.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.